Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Dodge Magnum fiyatlarını inceleyeceğiz. Burada bir adet 2007 model aracımız var. Aracımız station wagon, yani kartal tipinde uzun bir araç. Aracın fiyatı 4,5 milyon lira. 2007 model benzinli otomatik vites, 87.000 kilometrede bir araç. 426 beygir, aracın jantları siyah. Aracın iç tasarımına göz atacak olursak araç arka çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Mermi gibi bir araç. Çift egzoz, biri sağda biri solda, gördüğünüz gibi gayet temiz, gıcır gıcır diyebiliriz. Aracın iç detaylarına göz attığımız zaman tasarımı gayet modern ve sport diyebiliriz. Araçta sunroof da mevcut. Arka koltukta kol dayama mevcut. Otomatik vites, gayet klasik bir vites topuzu da mevcut. Araç gayet ferah gördüğünüz gibi. Direksiyondaki bu detaylar tamamen sportluğu andırıyor zaten. Vites detayları bu şekilde. Geri görüş kamerası bu şekilde. Burada uyarı da doğru. Hiçbir zaman sadece kameraya bağlı kalmayın. Kamera ya ayrı yazılmaz. Bu yazılımı kim yapmış, nasıl yazmış bilmiyorum. Aynen, kameraya bağlı kalmayın. Her zaman kendi gözünüzle görmek en garanti yöntemdir. Burası herhangi bir bug'a girip geçmiş görüntüyü vesaire de gösteriyor olabilir, milyonda bir olsa da. Burada klima detayları var. Gördüğünüz gibi araç gerçekten güzel diyebiliriz. Aracın kadranı bu şekilde. 180'lik yazsa da aslında kilometre bazında farklı, 280'lik gördüğünüz gibi. Aracımızın teknik özelliklerine göz attığımız zaman yakıt tüketimi şehir içi 21.7 litre, şehirler arası 15.7 litre ile çok yakıyor diyebiliriz. Fakat bu aracı alan zaten yakıt tüketimini düşünmez. 0-100'ü 5 saniye, maksimum sürat 300 km saat yazsa da bu araç 300'ü rahat bir şekilde geçer. Aracın maksimum ağırlığı 1932 kilogram, yani neredeyse 2 ton. Dolayısıyla kaza riski düşük. Diğer aracımıza göz attığımız zaman aracımız 4 milyon lira bir fiyata sahip. 2006 model benzinli otomatik vites, 214 bin kilometrede, station wagon, yani uzun bir araç. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.